Hasta
Evet, Beko şimdi sıkıyor. Sanıyorum ki ya iki ya da dört dur, üç tane durulama yaptı. Hiçbir fikrim yok. Evet, Self yapıyor şu an sıkması.
Geldi oranın şahitleri.
Köpüklü sıkıyor ama tam köpük söndürmek için hiçbir şey yapmıyor.
Merkebeleri var. Ee,
Ama rinse aşamasında. Demek ki makine ara sıkmasını ikinci durulamasında yapıyor. Demek ki üç kere durulama yapıyor.
Eğer
Günlerde de bu arada. Çekemedim de.
Yoldan geçti. Cezalı karılar da yolda alıyor. Türkler alıyor. Erdoğan çünkü
Ya Er- Erdoğan da bunu kullanıyor ya. Kim ondan değilse hepsi hain oluyor.
Evet.
Türkmen gazeteciler, sanatçılar, e, artistler hepsi hain oluyor ya.
Beko makineler hiçbir şey yapmıyor köpük söndürmek için.
oradan
E, bu nasıl olmaz ya? Yani
hayır. Bir de dış açıklama durmayla ondan Erdoğan'a karşı çıkıyorlar.
Nenem oturduğu için gidemiyorum da.
Yani bak Metin Akpınar, Zeki Alasya, e, Nejat Uygur, e, kim başka kim
Evet, köpükler kesildi.
He?
AK Parti
Artık final durulama.
Hangi parti?
İlk durulamasında biraz az, ikide biraz daha fazla su aldı.
Kim dedi?
Orada söylüyor.
Demek gerçekten Arçelik Beko makineler üç kere duruluyor.
Tamam da, tamam da, tamam da hangi kanal söylüyor bunu?
Serkan abi tam senlik bir program. Üstelik bu makinenin elli dokuz dakikalık bir yünlü süresi var.
Tamam da hangi kanal söylüyor? T R T söylüyor, A T V söylüyor.
Tam senlik bir program. Gerçi sen B S H fanısın ama önemli değil.
E, o Ya şimdi T R T'dir, A T V'dir, H B T'dir, Erdoğan'ındır.
Sonuçta herkesin farklı şeyi var. Hatta Hüseyin abi diyordu Arçelik fanıyım ama kızmadım. Sonuçta renkler zevkler tartışılmaz diyerekten sana da katılıyorum.
Yani
Beğenmediler öbürleri de öyle söyledi.
e, tamam. Düş, düşün sen ki Türkiye'de şey adalet, ne adalet?
Hatta Mehmet abi diyordu Arçelik Beko fanları sizi spamlayacak Serkan dedi ya, spamlamazlar merak etme, eski makinesinin S J olduğunu öğrenenler bilir.
Allah korusun adam camları kırdı, içeri girdi. İçeride yirmi milyarlık telefon aldı, bilmem neler aldı.
Bu makinenin sadece tek bir sorunu oldu.
Şey, gel, geldi sahibi kamera var polisler on beş gün uğraştı o adamı sonra adamı yakaladılar, ne oldu adam?
Arıza değil. Bir defa su hortumu gitti nedense bir şekilde. Yeni hortum taktık.
İfade verdi, serbest kaldı. Adalet mi?
Kendimiz servis çağırmadık.
Adalet değil.
Ha, diğeri öbürünü bıçakladı.
Onun dışında bir sorun yok. Bir de yumuşatıcı kaçırma şeyi var.
Tamam.
Onun dışında bu makine iyi.
Ondan o polisler uğraştı.
Hatta bu makinenin ilk başta beş kilogramını almak istediler ama sonradan vazgeçtiler.
on beş gün tam o adamı yakalasın. Geçti o işi, ifade verdi, serbest kaldı.
Yorganla yıkamak için en iyisini yapmışlar.
Hal böyle olunca polis uğraşır mı?
Şimdi
Yani.